Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini sizler için sunmaktayım. Can Yaman'a dair en son güncel haberlerden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.